Düştü toprağa bir çift yürek, yarım kalmış bakışlarına karasular inerken ne hayalleri vardı kim bilir. Ağlıyor bir kadın, gelin diyor çocuklar, dut ağacı sizindir. Kızmıyorum artık, yiyin yiyebildiğiniz kadar. Bakın şimdilerde sürgün verdi yanan ormanlar bile. Uyanın çocuklar, indirmeyin tozlu raflardan ağıtları. Dorutaylar koşuyor çayırlarda, güneşle bulutlar raks ediyor. Böyle bir günde ölmek olmaz. Odun ateşinde çay demliyor analar, çamaşır yıkıyor taze gelinler. Tandırlarda ekmek kokusu burcu burcu, bacalarda ak güvercin. Hadi çocuklar, hadi, hadi. Uçmanın vakti değil, yakmalı şimdi zamanı, ekmeli umudu sarı başaklara. Sarmalı günler geceler ve uyanmalı şafakta sarı buğday taneleri. Vakti değil çocuk, çocuk, ölmenin, ölmenin zamanı değil.